Evet, hazırsanız başlayalım. Bugün masada Ben Horowitz'in o meşhur kitabı var. Zor Şeyler Hakkında Zor Şeyler. Bir şirket kurmanın o parlak yüzünün arkasında aslında neler döndüğünü, işin o acımasız ve dürüst tarafını konuşacağız. Bakın, kitabın bütün özü aslında bu tek ve ürkütücü cümlede saklı. Horowitz diyor ki, asıl olay o büyük hayalleri kurmak değil. Asıl olay o hayallerin birer kabusa dönüştüğü an ne yaptığınız. İşte her şey orada başlıyor.
Peki nedir bu mücadele? Hani az önce bahsettik ya, kabusa dönen hayaller diye. İşte Horowitz buna mücadele diyor. Ve bu öyle sıradan bir zorluk değil. Düşünün, Steve Jobs'tan Mark Zuckerberg'e kadar aklınıza gelen ne kadar büyük kurucu varsa hepsi bu psikolojik cehennemin içinden geçmiş.
İşte o an tam olarak bu. Ürününüzde bir sürü sorun var, piyasa beklediğiniz gibi değil, en iyi elemanlarınız bir bir istifa ediyor, kasada para kalmamış ve sanki duvarlar üzerinize üzerinize geliyor. İşte tam o an kendinize soruyorsunuz. Ben gerçekten bu işi yapacak kadar iyi miyim? Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Horowitz'e göre bu bir iş problemi falan değil. Hayır, bu tamamen kişisel, sizin kendi içinizde verdiğiniz bir savaş.
Horowitz'in ortağı Mark Andreessen durumu o kadar güzel özetlemiş ki, diyor ki girişimcilikte sadece iki duygu vardır, ya müthiş bir coşku ya da korkunç bir dehşet. Ve ekliyor, uykusuz kaldıkça bu iki duygu da tavan yapıyor. Yani bir an bulutların üzerindesiniz, bir an sonra yerin dibinde. Sürekli bu iki uç arasında gidip geliyorsunuz.
Peki kendinizi tam da bu mücadelenin ortasında buldunuz. Ne yapacaksınız? İşte burada eski kurallar çöpe gidiyor. İşler yolundayken davrandığınız gibi davranamazsınız. Horowitz'in deyişiyle zihniyetinizi tamamen değiştirip bir savaş zamanı CEO'suna dönüşmeniz gerekiyor.
Horowitz burada çok net bir ayrım yapıyor. Barış zamanı CEO'su diyor, piyasayı büyütmeye, yaratıcılığa odaklanır, her şey bellidir, kurallar nettir. Ama savaş zamanı CEO'su bambaşka bir şey, onun tek bir amacı vardır. Varoluşsal bir tehdit karşısında şirketi hayatta tutmak. Standart prosedürler falan umrunda değildir, çok hızlı, çok riskli kararlar alır ve herkesten mutlak disiplin bekler. Yani barış zamanında inşa edersiniz, savaş zamanında ise tek derdiniz hayatta kalmaktır.
İşte bu savaş zamanı zihniyetinin ilk ve en önemli kuralı da bu sözde gizli. Radikal şeffaflık. Baskıya boyun eğme, korkunun gözünün içine bak ve neyse onu söyle.
Peki neden? Neden her şeyi olduğu gibi anlatmak bu kadar önemli? Birincisi, tam da iletişimin en kritik olduğu o kriz anında güven inşa edersiniz. İkincisi, en zor sorunları çözmek için tek bir beyin yerine onlarca beyni devreye sokmuş olursunuz. Ve üçüncüsü, sorunları halının altına süpüren değil, tam tersine onları gün yüzüne çıkaran bir kültür yaratırsınız. Unutmayın, kötü haberleri saklamak ekibinizi korumaz, tam tersi onları felç eder. Kriz anında sahip olduğunuz en değerli şey güvendir.
Gelelim ikinci kurala.
Horowitz bunu çok dobra bir şekilde ifade ediyor. Diyor ki, eğer bok yiyeceksen sakın tırtıklama. Yani demek istediği şu, eğer gerçekten can acıtacak bir karar almanız gerekiyorsa bunu yavaş yavaş parça parça yapmayın, tek seferde yapın ve bitirin.
Peki bu tırtıklama yöntemi nasıl işliyor? Birincisi, ne yaparsanız yapın canınızın fena halde yanacağını baştan kabul edin. İkincisi, tüm acıyı tek bir seferde çekin. Hasarı azaltmaya falan çalışmayın. Üçüncüsü, hem yatırımcıların hem de ekibin beklentilerini acımasızca sıfırlayın. Ve son olarak o yeni ve daha düşük hedefi tutturarak kaybettiğiniz güveni yeniden kazanın. Mesela Horowitz'in kendi şirketi LoudCloud ilk halka arz sonrası beklentileri düşürmek zorunda kaldığında böyle azar azar indirim yapmadı. Resmen beklentiyi yerle bir etti, o anki büyük darbeyi göğüsledi ve sırf acıyı zamana yaymadığı için de ayakta kalmayı başardı.
Ama savaş zamanı CEO'su olmak demek sadece sert, acımasız kararlar alan biri olmak anlamına gelmiyor. İşin bir de ruhu var. Asıl mesele en zor anlarda bile insanlara, ilkelere ve iyi bir şirket olmaya sadık kalarak hayatta kalabilmek.
Şimdi diyeceksiniz ki her şey tepetaklak giderken, ortalık yangın yeriyken kimin umurunda çalışmak için iyi bir yer olmak? Kulağa tam bir lüks gibi geliyor, değil mi? İşte Horowitz'e göre kesinlikle değil. Hatta tam tersi, bu bir hayatta kalma stratejisi.
Neden mi? Çünkü işler iyi giderken zaten herkes mutludur, bunun bir önemi yoktur. Ama işler kötüye gittiğinde işte o zaman yaşamla ölüm arasındaki farkı yaratır. Ve unutmayın, işler her zaman bir noktada kötüye gider. Kötü şirketlerde ne olur? Ekonomik fayda ortadan kalktığı an en iyi çalışanlar da kapıyı çarpıp gider. Ve bu bir ölüm sarmalını başlatır. Ama iyi bir şirkette en kilit adamlarınız sırf hisse senedi değeri için değil, şirketin karakterine, ruhuna inandıkları için o zor zamanlarda yanınızda kalır. Zaten iyi bir şirket olmak kendi başına bir amaçtır.
Ve bir şirketin ruhunu, karakterini işten çıkarmalardan daha iyi test eden hiçbir şey yoktur. İnsanları işten çıkarma şekliniz, yıllar boyunca şirketinizin kültürünü belirleyecek olan şeydir. Horowitz kendi şirketinde 3 büyük işten çıkarma operasyonu yönetmiş ve her seferinde kültürü paramparça etmeden bu işin içinden çıkmayı başarmış.
Peki bunu nasıl başarmış? İşte doğru yolu. 1. Kararı verdiğiniz an asla ertelemeyin. Hemen harekete geçin. 2. Kötü haberi yöneticinin bizzat kendi ekibine vermesi gerekir. İK'nın arkasına saklanmak yok. 3. Bunun neden olduğunu açık ve net bir şekilde anlatın. O anlamsız iş jargonuna sığınmayın. Ve 4. Duyurudan sonra ortadan kaybolmayın. Orada olun, görünür olun, insanlarla konuşun, dinleyin, önem verdiğinizi hissettirin. Çünkü insanlar gündelik şeyleri unutur ama işten atıldıkları o günü asla unutmazlar. Ve en önemlisi, geride kalanlar sizi izler. Gidenlere en kötü günlerinde saygıyla davrandığınızı görürlerse kendi zor günleri geldiğinde size güvenmeye devam ederler.
Tamam, mücadeleyi konuştuk. Savaş zamanı zihniyetini, zor anlarda bile iyi bir şirket olmanın önemini anlattık. Peki tüm bu parçaları bir arada tutan, hepsinin temelindeki o en önemli beceri ne?
İşte cevap. Bir CEO için en ama en zor beceri organizasyon şeması çizmek ya da finansal tabloları okumak değil, kendi psikolojisini yönetmektir. Etrafınız kaos ve başarısızlıkla çevriliyken o yalnız ve acımasız iç savaşta kendi zihninizi ayakta tutabilme becerisidir.
Ve bu son söz aslında her şeyi özetliyor. Vasat CEO'lara başarılarının sırrını sorduğunuzda size parlak stratejik hamlelerinden bahsederler. Ama büyük CEO'ların cevabı hep aynıdır. Sadece pes etmedim. Demek ki zor şeyler hakkındaki asıl zor şey o dahiyane stratejiler değilmiş. Asıl zor şey her şey bitti dediğiniz anda bile vazgeçmeyi reddetmekmiş. Her gün yeniden, sadece o gün için kendi psikolojinizle verdiğiniz savaştan sağ çıkma cesaretini gösterebilmekmiş.